Arkadaşlar merhabalar. Bugün Revomon adında bir oyun platformundan bahsedeceğim sizlere. Bu platformun zaten halihazırda Gate nokta i o'da listeli olduğunu bilelim. Ee, aynı şekilde diğer e, başka borsalarda da PancakeSwap aracılığıyla Bikex borsasında, LBank borsasında bulunduğunu da belirtelim yani. Ee, güzel bir ön satış dönemi geçirdi dolu dolu ve e, şimdi e, borsalarda listeli. Bu proje arkadaşlar bir oyun projesi. Özellikle dokümanlarını incelediğinizde zaten hani şurada belirtildiği üzere Axie'nin, Axie Infinity'nin e, Pokemon Go gibiyle buluştuğunu ve bunu işte V R üzerinden gerçekleştirdiğinizi düşünün diyor bu proje için. E, böyle bir oyun projesi olacak. Bu e, oyun projesi arkadaşlar otuz Nisan'da mobil versiyonu çıkacak. Bilginiz olsun. Tabii e, diğer oyunlarda olduğu gibi bunda da illaki bir N F T karakterimizin olması gerektiğini düşünüyorum. Onun dışında tabii ki Revo tokeninden şöyle bahsetmek gerekirse yüz milyon adet var arkadaşlar. Burada ayrılan, takıma ayrılan, likite ayrılan, ekosisteme ayrılan rakamları zaten dokümanlar kısmında görebilirsiniz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Aynı şekilde M V B olarak adlandırdığımız Binance'ın M V B'sinde de, yani bu en değerli geliştirici olarak adlandırılan Binance'ın o da listesine ekledi. Böyle birinci evre, ikinci evre, üçüncü evre gibi ilerleyen süreçlerde e, bu ve bunun gibi ilgi çekici projeleri e, Binance'da şey yapıyor, ekliyor kendi içerisine. Eğer belirlenen e, görevleri ya da belirtilen e, noktalara getirirlerse projeyi, burada tabii ki e, oylama usulü yine şekil olacak şekilde e, M V B olabiliyorlar arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şöyle bir oyun görmüş olduğunuz üzere görseli farklı, güzel. Aynı şekilde Gate Labs'ın da şurada desteklediğini görebilirsiniz projeyi. Bilginiz olsun. E, takıma baktığımızda Jordan adında C E O'nun görmüş olduğunuz üzere LinkedIn'i, Twitter'ı, her şeyi mevcut. Bu oyuncuların tabii ki üç boyutlu designerları var. Bunları da buradan gözlemleyebilirsiniz. Şöyle de karakterler var. E, işte Zorelle diye mesela. Zorene var. Bir de Blizzora var. Bu muhtemelen su, buzla ilgili olan bir e, arkadaşlar karakter. İşte diyor mesela gücü kırk dört, atağı kırk sekiz. Yine aynı düşündüğünüz N F T projeleri, oyun projeleri gibi bir proje. Bilginiz olsun. Dekute var. Bu da Forest. Muhtemelen orman. E, Desuke var. Dexkiple var. Bu da aynı şekilde özelliklerinden bahsediliyor. Fire var. Ateş. Gorlit. Burada da Gorox ve Gorkano olarak da daha güçlü ve farklı karakterlerin bulunduğu da üç tane böyle şey var. İlerleyen dönemlerde de tabii ki farklı karakterlerin oluşacağı gözlemleniyor, söyleniyor arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani hani ben genellikle bu ve bunun gibi oyun platformlarını anlatıyorum. Bu platformların bir ya da birkaçının içerisinde bulunmak istiyorum. Bunu her zaman da söylüyorum. Revomon'u da bunlara ekleyeceğim. Eklemeyi düşünüyorum açıkçası. Ha, iyi mi olur, kötü mü olur, çok mu kazandırır? Yani hani zengin olacağız düşüncesiyle değil. Ben bu, bu tarz projelere ya da kripto para piyasasına yani zengin olacağım düşüncesiyle girerseniz zaten zarar edip çıkar gidersiniz. Bir yatırım yapıyorsanız eğer yatırmış olduğunuz projeyi inceleyerek yatırım yapacaksınız. Severek katılacaksınız, isteyerek katılacaksınız. İlk amacınız para kazanmak olduğu zaman işin rengi değişiyor. O zaman sürekli ekrana bakıyorsunuz, işte Revo token'in değeri ne olmuş? Bir dakika sonra bir daha bakıyorsunuz düşmüş. Böyle yatırım yapılmaz arkadaşlar. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bilginiz olsun. Onun dışında dediğim gibi proje yeni bir proje, listeli bir tokeninin listeli olduğunu belirtmekte fayda var. Yine söyleyeyim, otuz Nisan'da da arkadaşlar Revomon mobil versiyonunun çıkacağını belirtelim. Aynı şekilde Revomon'un T R Twitter hesabı da var. Telegram kanalları da var. Daha detaylı projeyi incelemek isteyen arkadaşlar muhakkak katılsın arkadaşlar. Yeni bir oyun projesidir. E, ve umarım güzel bir noktaya gelir. Açıldığında da zaten projeyle ilgili belki bir oyun videosu, bir ikinci bir video belki çekmeye çalışırım. Bir bakacağım çünkü ben de bir araştırma içerisindeyim. Ben hani daha piyasaya çıkmadan bunları anlatıyorum ki e, hani gözlemleyin diye, gidin alın diye değil arkadaşlar. Bunu da her zaman söylüyorum. Audit'i de var arkadaşlar, onu da belirtelim. Audit'inin de Solidity Finance üzerinde auditinin olduğunu da belirtmekte fayda var. Tokenle ilgili dokümanları, linkleri, Telegram ve Twitter gruplarını açıklamalar kısmına ekliyor olacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şu app kısmına girdiğimizde de staking'i, farming özelliği, e, kayıt olarak tabii ki almış olduğunuz tokeni yapabiliyorsunuz. Burada mesela işte seed pool var mesela, bitmiş ama havuz tabii. Yeni havuzları açılırsa takip edersiniz. İşte iki bin yirmi birde mesela açılmış, Haziran'da, Temmuz'da bitmiş bir aylık mesela gibi burada farmları da açılmış. Yakım kısımları için yine buradan gözlemleyebilirsiniz. Projenin tokenini burada daha detaylı, şeffaf bir şekilde size inceleme fırsatı da sunuyor.
E, şu zamana kadar e, tabii ki değer anlamında Revomon sıfır nokta üç dolarlarda. E, ilk çıkış tarihinden bu zamana kadar ne olmuş, ne bitmiş buna da bir gözlemleyelim. E, görmüş olduğunuz üzere bir seksen üçlere, hatta bir, bir dolar, bir seksen üç ve bir yetmiş aralarında görmüş olduğunuz üzere üç kere böyle bir tepe yapmış. Ondan sonra e, normal sıradan kaç değerler, yani sıfır iki, sıfır üç dolarlar, hatta sıfır bir dolarlara kadar da gerilemiş. Kısacası sıfır üç ile, yani sıfır bir ile bir nokta yetmiş dolar arasında e, bir değişkenlik sağlamış arkadaşlar bir yıl içerisinde. Hemen hemen yaklaşık bir yıllık bir proje olduğunu belirtmekte fayda var. on iki Nisan'da çıkmış e, token. Bakın düşünün, bir oyun projesi ve tokeni Nisan ayında çıkıyor ve işte mobil sürümü falan filan derken e, daha bir yılda anca hani bunlar geliştiriliyor. Basit bir şey değil aslında. Hani katıldığınız ya da katılmayı düşündüğünüz oyun projeleri öyle e, hani hop bir de hazırlanarak e, önünüze sun-, sunulmuyor. E, gerçekten zor. Hem yazılımsal hem oyun dizaynı, hani mantığı geliştiricisi, geliştirmek için, yatırımı için, yatırımcısı için, kitlesi için bir sürü aslında özelliği var. E, yani oyun projeleri öyle aslında basit gibi gözüküyor, gösteriliyor ama gerçekten altında büyük bir emek aslında sarf ediliyor. İyi projeler için tabii ki. Bunu belirtmekte fayda var. Ben her zaman söylüyorum, on tane oyun projesi çıkıyorsa bir haftada bunun sekizi zaten ölü. Ondan sonra ikisi de işte kitleyle ya da işte yatırımcısıyla, yatırım arayışıyla kendilerini güçlendirmeye çalışan projeler oluyor. Ayakta durmaya çalışan projeler oluyor. Bunları da görüyoruz, gözlemliyoruz. Onun için o ayakta kalan projeleri aslında desteklememiz gerekiyor. Çünkü kötü olan şeyleri gözlemlerken iyi olan şeyleri de aslında desteklememiz gerektiğini düşünmemiz gerekiyor. Bilginiz olsun. Bu Revomon'la ilgili beta aşaması bittikten sonra, oyun süreci başladıktan sonra belki bir ikinci video daha sizlere hazırlamaya çalışırım oyunla ilgili. Farklı bir proje olacağını düşünüyorum. Yine Metaverse ağırlıklı bir oyun projesi olma yolunda bir amaçları var. Umarım o noktaya gelirler arkadaşlar. Bilginiz olsun. Kendinize iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.